Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin setinden yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Setten kamera arkası paylaşımlar yapan oyuncularımızın muhteşem görüntüleri, muhteşem kareleri gelmeye başladı. Ve bu özel görüntüleri, en yeni ve en sevecen paylaşımları, en tatlı hallerini, en yeni haberlerini sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Ortaya Karışık kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.